Selamlar dostlar. Ben Rumeli Komutanı kanalından Hüseyin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kaiserreich serisinde hiç yapmadığım bir seri olan yapmadım. Evet, Kaiserreich serisinde bu seriyi hiç yapmadım. Ee, Almanya oynayacağız arkadaşlar. Evet. Ha, diyeceksiniz ki oynamadın mı? Oynamadım gerçekten. Ee, şey mekaniğini becerememiştim. Ee, nasıl diyeyim onu? Şu medium tank üretimini biraz verebiliriz. Ama o kadar da değil tabii ki. Aynen, şöyle bir şey bizim de güzelimiz olur. Daha da sivil. Daha da mı sivilleşsek, askerileşsek mi? Tamam. Şöyle bir sivilleşelim biraz. Sonra askeriye döneceğiz erkenden zaten. Ee, Almanya'nın biraz askeriye dönmesi lazım. Ama tabii sivilde de geri kalmamalıyız Rusya'dan falan. Yoksa eyvah eyvah. Şimdi tamam. Aa, bir saniye, yanlış yaptım. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Uçağı açmalıydık. Aynen. İki tane şeyi uçağa vereceğim bilerek. E o zaman başlayabiliriz arkadaşlar. Nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Şimdi ee, bakalım Almanya'yı da başarabilecek miyiz? Hani yapacağımız işleme. D L V P. Nasyonel Popülist. D L V P'yi şey yapacağım ya, isteyeceğim. Oswald. Fitzward plan. Weltpolitik. Ha, ama bu Amerika kabul ederse. Yani gidelim. Bu arada kolonyal bagıtı da e, yükselteceğim arkadaşlar, kolonimin çökmemesi için. Yapacak bir şey yok. Şu Amerikan şeyini aldıktan sonra onu alırız. Ya da ilk başta onu mu alsaydık? Neyse bakalım. Halledeceğiz ya. Zentrum. Gueş ve Minitoria. Hmm, Alman parlamentosu. Ay, ben bunu nasıl kaçırdım? Guelph.
Tamam. Güzel. Buradan hızlıca bir kolonyal budget yapalım arkadaşlar. Oo, ekonomi, ekonomim çöküyor evet. Black Monday üstümüze üstümüze yürüyor şu an. Hmm. Sosyal liberaller koalisyona katılıyor. Şuna gideceğim abi. Biraz yanlış seçenekleri seçmiş olabiliriz. Ya bakalım arkadaşlar, sonuna kadar gideceğiz. Kolonyal budget'ı yükselttik. Bu güzel oldu. Oswald. Başka bir şey alamıyorum zaten ilk başta. Buralarda sürünüyoruz. Güzel. Weltpolitiği hızlıca bir şey yapmaya başlayalım yavaştan. Aa, S P D başa geçebilir. Ya çünkü şu an gerçekten izin vermiyor oyun. Güzel. Hızlıca Konstantinopol'e doğru bir şey yapalım. Güzel. Sahayı güçlendirelim abi. Ve Black Monday oyunu başladı bizim için. Değil mi? Evet. Evet, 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 evet. Stagnasyon ve ekonomik decline. Borcu bir arttırıyor. Borcumuz ne kadar var? Borcumuz yüzde kaç olabilir en fazla? Bunu da bilmiyorum. Şunu bir alalım. Aynen öyle. Sonra bir de şunu bir alalım. Ha, tur hızlı bitti. Evet. Kabinet Şikner kabinesi başa geçecek.
Şimdi hmm, iki bin yedi yüz elli, iki bin yedi yüz. bin dört yüz veriyor. yedi yüz elli, yedi yüz elli, bin, bin. Bak bir şunu alsam. Bir şunu alsam. Bir de bunu almak zorundayım, evet. Borcumuzu silmeyi oynamalıyız abi birazcık deptimizi. Güzel. Man the High Castle. Oho. İşte bu tehlikeli. Şuradan dediğim gibi borç silme olaylarına gitmeliyim. Ve yedi yüz elli, yedi yüz elli, bin, bin beş yüz. Ama bu tur boka bağladık. Niye öyle oldu? Bunu galiba yapmamalıydım. Güzel. Ee, buradan buna mı gitsek? Buradan buna gideceğiz. Bakalım, kendimizi toparlamamamız lazım biraz şu an. Şuradan şuna gidersek güzel olacak. Ee, hop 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 hop. Abi kriz üstüne kriz veriyor ya, biraz kafayı yedirtiyor adam ya.
Güzel. Buradan bunu aldık da bizim bir de şey approve ettim mumu. Bir de şuradan şey almamız lazım. Güzel. Şuradan hızlıca bir şunu bir alalım. Güzel. Ekonomik yüzde kırk diyor bak mesela. Bunu alınca düşecek mi? Interesting. Evet düştü. Güzel. Buradan da e, şey birlikteliği de yapacağız galiba. Siyasi bir, bir pakt da kuruyoruz. İşte bu kötü oldu ama. Ama bu çok kötü oldu. İyi kabul edelim. Aa buradan deptimizi indirebiliyoruz aşağı. Evet. <laughs> Çok iyi lan. Böyle bir şey varsa. Ben deptimizi indirmek isterim buradan yani. Hmm, olay iyice büyümeye başladı. Güzel. Arjantin'de bir anlaşmaya oturalım. Ensure. Güzel. Bam. Bam. Yetmedi. Bam. Yetmedi. Az siktir. Bam. Liquid kriz. İşte bu sıkıntı oldu. Şuradan yüzde altı bir borç silmeye gidelim.
Ee, The Roof Camp olayı var. Veyahut Demand for Action var. Demokrasi darbesi mi? Ama ne koyayım, ne yapabilirim ki? Ekonomiyi mi bir arada tutayım? Hani ekonomiyi mi bir arada tutayım? Şeyimi bir arada getireyim. Ne yapmamı istiyorsunuz? Ha, buna gitmeliyim. Tamam. Diyorum ya, ne yapayım? <laughs> Çok sıkışık. Abi ben yapmam gerekeni yapmaya çalışıyorum bu oyunda. The Terrible. Hiç mi iyi bir şey yok ya? yüzde seksen hala. Ne yapmalıyım? Güzel. Onu bari çözebildik. Hızlıca buradan roof kamp olayına bir gitmeliyim. En hızlısından. Belçikalılar kaçtı. Annex Largo. Belçika'ya saldırabiliyoruz. E tabi bu benim ekonomimin aman amama koyacaktır <laughs> yüksek ihtimalle. Ne yapalım? Saldırgan bir politika mı gitsek, gitmesek mi? Olmak ya da olmamak. Bütün mesele bu değil mi? Değil mi? üç, dört. Bir tane daha. Şöyle Erik von Manstein ya. Askeri generaller, şeyli generaller istiyorum. Alaylı generaller. Alaylı da değil, pardon ya. Alaylı ne? Piyade generalleri istiyorum abi ben. Piyade, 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 piyade.
Sen Kurt Von Hammer Equart. Sen güzel bir iş çıkaracaksın gibi duruyor abicim. Bizden ayrılan parçamızı yeniden birleştirmeliyiz. Ya şeye katılırsa bizden ayrılan parçamız, değil mi? Bizden ayrılan parçamızı birleştirmeliyiz. Güzel. O sırada da biz indireceğiz. Gönder abi ele. Adam eleman gönder oraya be. Güzel. Alman orduları ilerliyor. Ve düştü. Evet. Ya Belçika dediğin nedir? Bizim şeyimiz. The Fate of the Wallonia. Liberate Wallonia. Duchy Flanders. Wallon Allies. Valonya kim sorumlu? Abi Valon'a ver. Hani yeniden şey kursunlar. Oturup. Dunkirk. Yani. Ve evet. İki kart alacağız. Atlantik olayımız var bir de. Atlantik olayını nasıl yapacağız bilmiyorum. Valonya'yı buranın. Neyse devam edelim. O Amerika'da seçim sıkışması yaşanmış. Calm down man, calm down. Calm down. Benim iyice şeyi almam lazım. Ha. Şeyleri almam lazım benim. Bakalım burada ne olacak? yüzde on indirecek. Gel gel. Ve Aniciler kazandı İtalya'da. Evet. Bakalım yavaş yavaş indireceğiz bunları.
Oğlum şunları yapan abi. Hatta şunları da sik, şunu da siklet. Evet. Sen bana dön. yüzde beş borç sileceğiz. Oo, oo geldi. Güzel. Biraz toparladım. Panzer Division. Bu Panzer Division'ın içinde ne var? Yarak var. Evet. Resmi olarak tanıştık. <laughs> Central Inter dört. Şuradan da iki German as, as, Aslan Tugay'ı gönderelim size. Aynen öyle. Kabul et abi, geliyoruz. Yani e, tabii ama şeyi unutmamalıyız. Evet, yaptığıma pişmanım şu an şunu. Çünkü zaten kart gelmemiş. Neyse, e, bir geri dönüş bir şey yaptık bilerek. E, aynen. Şu Panzer Tugayları. Şuradan da şunu ayarla. Elemana postalayalım. Güzel. Black Monday yüzde yetmiş diyor. Abi ben Black Monday indiremiyorum. İndirebildiğim kadar hızlı indirmeye çalışıyorum ama yok yani. Ben bir şeyleri fena kaçırıyorum Black Monday'da. Güzel. Şuradan barışı şey yapalım. <laughs> Bu da iyiymiş. dört yüz otuz iki dep veriyor bir de.
altı yüz. Bunu versem ne çıkacak? Dur. Bu sefer değişti. Ve Industrial Army istiyorum ben diyeceğim. bin beş yüz. Böyle büyük kartlardan ver. Aynen. Büyük ve etkili olsun kartlar. Ah. Bu ne? Oha. Güzel abi. Aha, Spanish Volunteer'lar. Abi. Çok merak ediyorum. Bu ordu ne işe yarar, ne işime yarayacak? Aa bak nereye yerleştiler ama gördün mü? <laughs> Taşak geçiyor, bende bir şey yok. Bak buraya yerleşmiyor. Abi kafayı yiyeceğim. Başkentlerine git adamın. Madrid'i savun. Yok. Evet. Bu e, gönüllüler ordusu bizim için kıyamet. Güzel. Oo çok iyi. Trade. Buradan trade'e oturduk. Güzel. Buradan da bir şuraya oturursak daha güzel çözeceğiz. Buna otursam ne olur? Victor of the Democracy mi? Demokrasi mi kazandı? Ne alaka lan? Ben ne yaptım da demokrasi kazandı? İnşallah Alman Cumhuriyeti olmayız kocaman. Şurada. Dın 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 dın. Neyse hadi devam abi. Ekonomik şeylerimi bitirmeden politikaya oturmam. Önemli olan ekonomi. Pol- Ülkeyi kim yönetiyorsa yönetsin. Benim umurumda değil.
iki bin beş yüz diyorsun. iki bin yedi yüz. Hmm. Son. üç yüz yetmiş beş diyorsun. İki kart ver. bin. bin yetmez ki. Şu. Aynen. Aynen bu da yetmedi. Aynen yine ama ama artık ha. Güzel, şuradan bari bir borç silme kartımızı alalım. Bir saniye. Bu ne abi? Oo, güzel. Ruh krizini bitirdim. Yani bunu da biz başardık arkadaşlar. Başardık. Hep birlikte. Bu ne ya şimdi? Draft plan. Renevive plan. Bu ne? Factory output yüzde elli mi? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun oğlum? Ülkede şey kalmıyor. Bak bu krizi bitirmek için çok önemli bir şey. Belli ama. Oğlum. Ülkenin içinden geçiyor bu. Oha. yüzde elli diyorsun. Ohohoho. Ben böyle bir şey görmedim. Zaten ekonomimiz boktan. Hani kaldırabilir miyiz? Şu an onu düşünüyorum. Altından kalkabilir miyiz bunun? Ama acayip bir fabrika şeyine erişiriz. Alacağım abi. Altından kalkarız. Belki kötü bir karar verdim. Belki boktan bir karar verdim ama altından kalkacağımıza inanıyorum. Güzel. Abi bunu ben Polonya'nın eline bırakacağım. Yani. Biz mi yönetiyoruz ülkeyi oğlum? Sen yöneteceksin. Güzel.
Evet. Üretim maliyeti sıçtı arkadaşlar. <laughs> Çok kötü. Çok kötü. Army Reformer alacağım şuradan ama. Ama bu bana gerekli gücü sağlayabilir ekonomik çıkmazdan çıkmam için. İptal de edebilirim bakın. <laughs> on gün geçti daha. İptal mi etsek? Çözemedim. Bilemedim. Neyse dostlar, e, bunu sizin ellerinize bırakacağım. E, Renew planı mı yoksa draft planını siz seçin arkadaşlar. E, bununla birlikte ekonomik stagnasyonun altından kalktık, kalkacağız gibi duruyor. Neyse dostlar, o yüzden görüşürüz. Kendinize dikkat edin. E, şuradan da bir save'imi atayım. E, sizin önerilerinize ve şeylerinize açığım. O yüzden görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bye. Esametle kalın.